Anne, anne ne yapıyorsun?
Günaydın kızım. Bulaşıkları yıkadım. Hazır mısın bakalım ilk iş günün için?
Anne bugün benim ilk iş günüm ve çok heyecanlıyım. Cankurtaran oldum.
Ay canım kızım, bak kızım, cankurtaran olmak çok önemli bir iştir, tamam mı? Çocukların canı sana emanet. Onlar geldiği zaman çok dikkatli bir şekilde onları koruyorsun, tamam bebeğim?
Tamam anne, al bu da senin için.
Ay canım kızım benim, çok teşekkür ederim ya. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol annem benim.
Anne benim karnım gurulduyor ya. Sandviç yaptın mı?
Tabii ki de yapmaz mıyım ben senin ilk iş günün için hazırladım, dolaptaydı.
Oo.
Dur dolabı açayım, alabilirsin kızım dolaptan.
Oh en sevdiğim.
Aa,
Anneciğim ben seni öpeyim, ben gidiyorum, geç kalacağım.
görüşürüz kızım. Dikkatli ol, tamam mı? Giderken sandviçini de ye.
Tamam anne.
Hoşça kal bebeğim.
Tamam tamam. Hemen şöyle minik motoruma bineyim gideyim. Nom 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 nom. Oh çok güzel de sandviçim olmuş. Geç kalacağım ya. Geç kalacağım, hemen şöyle gitmem lazım. Ay acaba ben de havuzda yüzer miyim? Çoğu zamandır yüzmüyorum. Cankurtaran olmama rağmen yüzmeliyim bence. Havuza falan atlarım herhalde. Nom nom nom.
Ya, ya bu eleman nerede kaldı ya?
Nom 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 nom. Ben geldim.
Oo, hoş geldin efendim, hoş geldin. Nerede kaldınız ya?
Hoş bulduk.
Saat kaç oldu?
Sandviç yiyordum. Olur musun?
Yok yok. Şu anda sandviç yemenin zamanı değil. Hadi bak birazdan burası şimdi dolup taşacak. Bir sürü çocuk gelecek. Planlamalarda bir sürü gelecek olan kişiler var. Hemen hazırlamamız lazım.
Tamam tamam hazırlanalım. Ne yapacağız patron?
Hadi gel biraz. Gel şimdi biraz koşmamız lazım şu şeyin havuzun etrafında biraz ısınmamız lazım. Gel. Bak ya.
Koşalım.
Ya niye hiç su içiyorsun? Kaldır şunu.
Ya koşarken su içilmez mi?
Gel gel. İçilmez tabii. Durduktan sonra içeceksin. Şimdi bak buraya böyle biraz koşacağız. Biraz ısınacaksın. Tamam mı?
Şöyle. Tamam.
Ondan sonra bak sonra su havuzun içerisine geçip şuradan yukarı çıkma bakın. Gel buraya.
Oh!
Böyle yukarı çık.
Ya niye yukarı çıkıyorum?
Gel buraya.
Aa, buranın yukarı çıkmasıyla ne alakası var acaba?
Heh. Antrenman yapıyoruz şu anda. Gel antrenman yapıyoruz. Tamam. Heh. Bak. Heh. Tamam mısın?
Cankoy Dayan abi.
Tamam. Aa!
Cankoy Dayan abi ben geldim.
Aa.
Hoş geldin şekercik.
Havuz açıldı mı acaba?
Abi.
Havuz açıldı mı?
Evet açıldı açıldı ya.
Heh.
Sen yanlış takmışsın galiba gözlüğü. Gözünün üstünde duruyor.
E, ya kendi gözümü bulamayınca abiminkini taktım.
<laughs>
O da büyük geldi bana. <laughs>
Hoş geldin.
Ya yalnız senin boyun biraz ufak kalmış yalnız.
Hoş geldin.
Senin boyun buraya girmeye uygun değil. Git annenle gel.
Ya yok. Ama Beyat benden
<laughs>
Bir dakika bir dakika.
daha küçük. Baksanıza Beyat'a.
Gel bakalım.
Beyat'ınki daha küçük.
Gel fıstık. Senin simitini kontrol edeceğiz ilk önce.
Evet bakalım.
Bak.
Benim simitin annem şişirdi onu çok sıkı.
Patron, bu birazcık az sıkılanmış da bunu şişirelim, daha yenisini verebiliriz hatta.
Efendim.
Can kurtaran abi höfürt de şişirt şu benim şeyimi, simitimi.
Tamam.
Höfürt bakalım.
Öfürt.
Öf diye.
Höf.
Öfürteceksin.
Heh.
<laughs>
Höf.
Aa çocuklar hoş
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Aha.
geldiniz.
Aha. Mahallenin bütün çocukları buraya geldi arkadaşlar.
<laughs> Yaşasın.
Çocuklar şimdi bakın herkes ablayı dinlesin. Herkes buraya dizilsin bakalım.
Tamam. Cankurtaran ablayı nereye dizilelim, burada mı?
Şimdi havuza girmeden önce sizin simitlerinizi kontrol etmek lazım değil mi patron?
Heh. Tamam. Tamam. Et bakalım. Benimkini ettin zaten.
Heh, bakayım seninkine. Bak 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 bu kedili iyi.
Patron abi sen de etsene.
Patron aa,
Allah Allah.
Bak, bakın çocuklar.
kaçırıyor çocuğu.
Heh.
Arkadaşlarınıza sakın böyle şakalar yapmayın, tamam mı? Böyle gelip gelip gelip.
Sen yapıyorsun.
<laughs> Ana çocuk boğuluyor.
Çocuğum.
Boğuluyor. Tutun onu.
Bakalım.
Boğuluyor.
Gel bakalım pembeli, sen azıcık öne çık.
Aa, koş, koş.
Can kurtaran abla
Çocuk bak.
Aa, gel gel.
boğuluyor.
Çık üstüme. Üstüme çık. Aa, ben de boğuluyorum.
Heh.
Aa.
Tamam, tamam, merak etme, tamam oğlum. Gel. Aferin, bak güzel. Bu benim sadece
Tamam bakayım.
<laughs>
senin için yapmış olduğum bir denemeydi Ece.
He.
Ya çocuk boğulacaktı.
Baktım ki göre yapabiliyorsun. Evet.
<laughs> Bakayım seninki iyi, seninki iyi, seninki iyi, seninki iyi. Patron gel buna bir hüf yap da.
Şimdi ne yapacağız Can kurtaran abla?
Pembe olanı hüf yap da şişsin.
Höfürt höfürt. <laughs>
Höfürt höfürt.
Höfürt yap.
Tamam.
Aha.
Aa, bu ne ya?
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi
Can kurtaran abla ne? Aha.
gelin buraya. Beni takip edin çocuklar. Buraya gelin. Herkes benim yanıma gelsin.
Buraya gelin çocuklar, buraya gelin.
Tamam.
İp gibi dizilin bakalım. İp gibi. İp, ip.
Dizilin bakalım.
Tamam. Bu
Dizilin.
Evet.
tarafa doğru mu? Dizildik, dizildik.
Dümdüz olun.
Evet. Bakın.
Yanında şey olmasın.
Evet. Kız öyle değil ya. Yan yana dizileceksiniz.
Yan yana, yan yana.
Havuzun etrafında.
Tamam, benim yanıma, benim yanıma, benim yanıma arkadaşlar.
Havuzun yanında yan gibi.
Heh, güzel oldu.
Evet.
Tamam.
Evet. Evet.
Aferin.
Tamam.
Şimdi unutmayın.
İp gibi olun bakın.
Havuza girmeden önce her zaman önce biraz egzersiz yapmanız lazım.
Ne yapmak lazım?
Tamam mı?
Ha, tamam.
Hadi. Hadi ben de yanınıza geldim şimdi.
Egzersiz.
Şimdi herkes şu hareketleri yapsın bakalım. Hadi.
Tamam.
Yapın bakalım, yapın.
Can kurtaran abla sen de yap.
Tamam ben de yapayım. Bakın tam tamına 50 defa yapacaksınız, tamam mı?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oho çok uzun ya.
<laughs> Tamam.
20'ye kadar ya.
Heh.
Ben 20'ye kadar sayabiliyorum.
Hayır hayır.
Yerime geldim. Şimdi şunları ayarlayayım şöyle.
<gasps> Patron seninle özel bir şey konuşmam lazım.
Bir dakika. Efendim ne oldu?
Dondurmacı gelmiş şimdi, çocuklar saldırmasın dondurmaya.
Tamam, sen çocuklara bak, ben dondurmacıyı hallederim.
Tamam.
Hemen geliyorum.
Çocuklar şimdi teker teker atlayacağız, tamam mı? Herkes dursun bakalım.
Tamam. Nasıl atlayacağız bize
Durun bakalım.
Dondurmacı.
göstersene abla.
Al şu parayı.
Şimdi
Çabuk burayı terk et.
A, paraya bak. Tamam efendim.
<laughs>
Oo.
bak senle başlıyorum.
Siz ne istersiniz?
Adın ne bakalım senin? Flamingolu. Adın ne senin?
Beni mi? Ya beni al. Benimkisi Aleyna.
Tamam senle başlayalım.
Beni.
Aleyna ile başlıyoruz.
Tamam.
Aleyna bak nasıl atlamak istiyorsun?
Heh.
Balıklama atlayacaksan kollarını yukarıda.
Bak. Tamam.
Sonra da hop diye suya atlayacaksın.
Evet.
Sonra.
Tamam bir dakika.
Allah tamam bak.
Bir dakika, kamera çekiyorum. Bunlar şimdi sizin ilk suya atlamalarınız ya. Hadi ona göre Instagram'a koyarız hadi.
Ben böyle atlayacağım. Beni böyle çekin.
Hadi ben havuzdayım.
3, 2, 1.
Tutacağım seni.
Cımbırlap.
Hop dur dur dur.
<laughs> Geldi.
Tutuyorum tutuyorum tutuyorum.
Oo.
Ay.
Çıkıyoruz.
Ay.
Yavaş yavaş çıkıyoruz. Çıkıyoruz çıkıyoruz.
Oo, çok soğukmuş. Dondum, dondum, dondum.
Çık bakalım.
Oo, uy.
Tamam Enes. Sıra sende. Bekle. Hop tamam. 3 deyince atlayacaksın, tamam mı? 1, 2, 3. Atla bakalım. Hop.
Hı.
Tamam tuttum. Gel bakalım.
Ama top.
Gel. Gel.
Aha.
Hadi topları da atıyorum. Suyun içinde topları yakalayın bana. Bizlere atın bakalım hadi.
Tamam.
Hadi bakalım.
İlk top yakalamacı oynayalım mı? Dur ben de geleyim oraya.
Tamam oynayın.
Topu atsın. Heh, tamam.
Şimdi bakın ama önce hepinizin suya alışması lazım. Hepiniz atlayın bakalım suya.
Tamam, atlayın cumburlop.
Ekmek çıktı.
Atlayın.
<laughs> Ah
<laughs>
Atlayın topları.
beyaz.
Topları alın.
Ah, top.
Topları alın.
Ya beyaz topu atsana ya, o daha güzel.
Bakın bakın.
Ah.
Bakın yerde futbol topu var.
Ya.
Ah, bak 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 bak.
Çocuğum dibe dalmayın. Dibe dalmayın çocuklar. Dibe dalmayın. Sizler çok küçüksünüz. Dalmayın dibe.
Lan. Lan.
<gasps>
Ana.
Ya sosisli çocuklar hayır.
Sosisli geldi arkadaşlar, sosisli.
Çocuklar beni dinleyin.
<chuckles>
Size çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Merhabalar.
Efendim efendim.
Havuzdan önce sosisli yerseniz havuza girdiğinizde donarsınız ve bir daha havuza giremezsiniz. Çabuk havuza atlayın. Çabuk.
<laughs>
Ama o nasıl ya? Ya ama canım çekti, canım çekti.
Çabuk çabuk çabuk. Hayır hayır.
Ne olur azıcık yiyeyim lütfen sosisli.
O zaman ne olur biliyor musunuz?
Merhabalar efendim, merhabalar.
O zaman şişko olursunuz.
Ha? Ama çok tatlı sosisli amcaya bak, çok tatlı.
Bana bak. Koca kafa. Al şunu git. Al şunu git.
Sosis amca.
Ya, ya hep beni kovuyorsunuz efendim,
Sosis amca.
Al şunu git.
efendim.
Senin kafan niye bu kadar büyük?
<laughs>
Senin ağzın niye bu kadar büyük?
Çünkü seni yemek yemek.
Hayır.
<laughs>
Yemeyin.
Gel lan buraya.
Yemeyin. Çocuklar hepiniz atlayın havuzun içine. Atlamayanı elimde tutar atarım bak.
Aa!
Sen.
Aa, havuza düştü.
Ana!
Havuza düştü. Sosisli arabası havuza düştü.
Sosisli araba havuza düştü.
Çıkarmama yardım edin, çıkarmama
<gasps>
<laughs>
yardım edin.
Sosisli arabasını mı düşürdün sen
Çıkmıyor.
Ana!
havuza?
Sosisli arabasına bakın, havuza düştü.
Ben onu bir çıkartayım oradan.
Aha araba yandı. <laughs>
Ha?
Bırakın beyefendi şu arabayı.
Alo.
Tamam.
Alo Engin.
Engin koş.
He, çabuk itfaiye ara. Havuzun içerisine sosisli arabası girdi. Onu çıkartmamız lazım. Çabuk. Bekliyoruz.
Sosisli amca arabanı silsene.
Çıkartılmıyor.
Sil bunu.
Arabayı mı sileyim? Yo.
He, sil.
Yo.
Ama tamam.
Silsene.
Can kurtaran abla.
Çocuklar. Hayır.
Heh.
Git buraya.
Allah,
Çabuk burayı terk et.
Dur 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 dur.
can kurtaran abla. Birisi boğuluyor. Can kurtaran abla.
Çabuk burayı terk et. Çabuk burayı terk et.
Kurtaracağım seni. Kurtaracağım kurtaracağım.
Tamam. Sosisçiyi gönderdim.
Şimdi çocuklar sizlerle çok önemli bir şey yapacağız. Sizler yüzme bilmiyorsunuz ve çok çabucak boğulabilirsiniz.
Ne yapacağız?
O yüzden şimdi gelin benimle.
Evet. Tamam geldik.
Buradan başlayacağız karşıya kadar. Beni izleyin çocuklar. Bakın nasıl yüzüyorum. Şöyle kollarınızı öne, sonra arkaya. Öne, arkaya. Aynı zamanda bacakları da çalıştırın.
Ana ben ama suyun dibine dalıyorum yanlışlıkla.
Öne, arkaya, öne, arkaya.
Ha. Oluyor mu?
Evet, evet, evet.
Oluyor mu abla?
Bakın çocuklar, sizin şeyleriniz var, bakın maskeleriniz var. Onları burnunuza takıyorsunuz ki su girmesin ve rahatsız olmayın.
Ha. Şey Cankurtaran abi bu benim kafamdaki şeyin adı neydi? Fnorkel miydi? Böyle bir şey adı vardı bunun.
Şnorkel.
Ha şnorkel. Şnorkelmiş bunun adı.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Şnorkel.
He.
Patron, şimdi şey yapalım mı?
Efendim.
Alalım kucağımıza atalım, bakalım nasıl yüzecek. Çocuklar hepiniz havuzdan çıkıp bizim yanımıza sıra olsunlar. Ama düz sıra. Yan değil.
Tamam şunu alalım. Beni niye kucağında taşıyorsun?
Şimdi bakın.
Ne yapacağım beni?
Arkadaşınızı da kucağımıza aldık.
<chuckles> Evet.
Sen istersen gir suyun içine patron.
Hı.
Tamam.
Atıyorum. Çıkmaya çalış havuzdan. Havuzdan çıkmaya çalış.
Kolo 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 kolo.
Havuzdan
Ana
Suyun dibine baktım.
çıkmaya çalış.
battı. Dur battı, dur battı.
Kolo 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 kolo
Yakalamaya çalışıyorum. Ana.
Havuzdan çıkmaya çalış.
kolo. Allah.
Hayır.
Çıkar mısın çocuğum havuzun içinden?
La, çok ağır. Çıkamıyoruz. <laughs> Ha, çıktım.
Yardım edeceğim.
Ay,
Ay
Tamam,
oldu.
üçelci geldi.
çıkardım.
Az daha boğuluyordum. Beni niye havuza attın öyle cıllıp diye? Aha.
Bu ne ya?
Üçüncü
Üçüncü.
Üçelci.
elci. Anam ne satıyor? Abi ne satıyorsun sen?
Lan bu yine geldi bu ya.
<laughs>
Bu adam.
Merhabalar.
<chuckles> Git lan.
Yüzüme su sıkıyorlar.
Git lan buradan.
Çocuklar siz şimdi görürsünüz.
Aa!
Çocuklar ellerimi tutana kocaman bir bardakta dondurma vereceğim. Tutun bakalım ellerimi. Şimdi hepsini havuza atma vakti.
Yok ben tuttum.
Gelin.
Üçüncü elci abi iPhone 15 Pro Max var mı?
Var ama yani üçüncü el sonuçta.
Çocuğum iPhone 15 mi? Çocuğum bırak onu. Tamam çocuklar.
Ne ara aldılar da üçüncü el yaptılar. Daha yeni çıktı ya.
Çocuklar ne yapacağım
<laughs>
Efendim abla.
biliyor musunuz? Annelerinizi arayacağım, gelip sizi alsınlar.
Ya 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 tamam alama alama alama.
Üçüncü elci.
Aha.
Al bak, burada tam tamına 150 milyon dolar var. Şaka yapıyorum, 100 TL.
Hadi bakalım, verdim iPhone 15 Pro Max ama üçüncü el çok iyi çalışmıyor.
Ana. Abla abla.
Tamam, ben size annenizi arayayım.
Bak bana üçüncü el iPhone Pro Max verdi.
Tamam, ben sizin annenizi arıyorum.
Üçüncü el.
Alo
Ya alama.
Ne oluyor ya?
merhabalar. Aleyna'nın annesi mi?
Ah, tamam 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 geri
<laughs>
Gelin Aleyna'yı arayın.
veriyorum geri veriyorum. Geri verdim geri verdim geri verdim.
<laughs>
Aferin çocuğum. Aferin çocuğum. Tekerleğini patlatın ki bir daha gelemesin.
Aha. <laughs> Bir daha gelemesin. Şey Cankurtaran abla hani bize yarış yaptıracaktın?
Evet, yarış yaptıracağım. Gelin şimdi size yarışı güzelce anlatıyorum. Patron!
Dur, dur şu üçüncü elci arabasını şey yapmaya çalışıyorum.
<laughs> Allah.
Ayağımı
Üçüncü elci ezilmiş.
Çocuklar buradan zıplayıp havuza atlıyorsunuz.
<chuckles>
arabam.
Tamam.
Havuzun altından ta karşıya kadar gelip havuzun altından buraya kadar geliyorsunuz.
Nereye kadar?
Siz beni izleyin. Atladım. Havuzun altından gezdim. Yukarı çıktım, nefes aldım.
Tamam.
Aşağı inip bir daha gittim.
Uf, çok zormuş ya.
Bunu yaparsanız her birinize soğuk su vereceğim.
Ha, önce şuradan ama biraz kolaydan başlayalım. Bu çok zor. Şuradan başlayalım yarışa, karşıya kadar bir yarış yapalım önce, kolay olsun değil mi?
Tamam çocuklar, şimdi ben karşıda ortada bekliyorum.
Heh.
Patron sen de karşıda bekle ki bu oğlan olmasın.
Hadi bakalım. Tamam.
Boğuluyorum. Boğuluyorum.
Kankiler gelin gelin.
Yardım edin,
Ama
Kankiler gelin.
boğuluyorum.
Aa dur dur,
boş ver, boğulsun o.
Kim boğuluyor?
koca kafa boğuluyor, durun. Koca kafa boğuluyormuş. Nerede bu?
Havuza nasıl düştü o ya?
Koca kafa!
En
Bulun
Ya beni
son
onu, bulun.
attılar.
heh, yakaladım, dur.
Çocuklar başlatıyorum. 3,
Gelin gelin. Gelin arkadaşlar, kankiler gelin.
2, 1, başlattım.
Heh. Bak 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 bana bak bana bak bana bak bana bak bana bak bana bak. Hop, ben kazandım.
Dur canım, boğulma.
Ben kazandım öğretmenim.
Evet sen kazandın.
Aferin sana.
Aa, niye tebrik etmediniz?
<chuckles>
Alkışlamıyor kimse beni.
Aferin sana. Aferin keleş.
Ah, aferin.
Alkışlamıyorlar. Alkış yapın.
Al.
Aha,
Şimdi bakın,
Aferin sana keleş.
alkışladı çıkar arkadaşım.
arkadaşınız kazandı. Ah, patron su yutmuş.
Ana su yutmuş su. Patron buna şey yapın, böyle üstünde zıplayın, ağzından su çıksın.
<laughs> Öyle yapılmaz çocuğum.
Evet, koy yere onu. Hı.
Yere yat. Yere yat. Heh. Bak şimdi bak bak, ağzından su
<laughs>
<laughs>
çıkacak. Zıplayın zıplayın. Heh. Gördün mü, ağzından su çıktı.
Şimdi bakın. Şimdi size çok zorlu bir şey yapacağım. Bu yarışta benle patron da yarışacak. Buradan geçeceğiz.
Oo! O zaman bir tezahürat yapalım.
Yüzeceğiz.
Heh.
Suyun altında bu tarafa gideceğiz. Ama yukarı çıkıp nefes almayacağız. Geri gideceğiz. Sonra bir tur daha yapacağız.
Oo.
Ve bir tur daha yapacağız.
Ama otobüsçü geldi. Otobüsçü geldi.
5 defa mı yapacak? Otobüsçü mü? Otobüsçü diye kamyoncu mu olur?
İyi.
Otobüsçü diye kamyoncu mu olur? Bu nasıl bir şey ya? Otobüsçü diye minibüsçü yapmış adam kendini.
Çocuklar başlıyoruz.
Otobüsçü sen ne satıyorsun? Aa,
Otobüsü satıyorum.
ya ne yapak biz otobüsü
<chuckles>
Alo,
ya?
<laughs> Git
merhabalar.
La la.
buradan. Lan git buradan, bak adam hasta etme ha.
Koca kafa.
Git.
Bir dakika.
Güle güle.
Patron.
Heh, patron.
Patron. Bu koca kafa var ya.
Evet.
Koca kafa var ya.
Evet. Evet.
Nerede yaşıyormuş biliyor musun?
Nerede yaşıyormuş?
Brookhaven'da. Buraya nasıl gelmiş
Ana, onu kovalım o zaman.
Nerede?
bu?
Ana, itfaiye geldi, itfaiye.
Brookhaven'a geri git. Brookhaven'a geri git.
İtfaiye geldi.
Aa, suyu kirletmeyin.
<laughs> Bak bak bak, intikam alıyor bak. Ne?
Koş koş.
<laughs> Allah, bu adam çıldırmış. Bu adam çıldırmış.
Aa!
Ana, biri itfaiyeyi kaçırıyor.
Hayır. Bu arabayı götürün buradan.
Ana, yuh.
Aa!
Yohannes.
Yohannes ki Yohannes.
<laughs>
Koptu ya, hortum koptu.
Abla, Abla.
Efendim?
Bunlar çıldırdılar ya. Vallahi çıldırdılar.
Çocuklar şimdi siz
Hadi yarışımızı yapalım. Gelin. Gelin şu yarışımızı yapalım.
Hadi.
yarıştıktan sonra çocuklar molamız var.
Heh.
5 dakika su ihtiyacı. Ben de havuzun suyunu değiştireceğim.
Tamam şimdi patronla abla yarışıyor. Hadi bakalım yarışın.
Haydi bakalım.
Abla, abla.
3, 2, 1.
Bir dakika nasıl?
Suyun altından gireceksin.
Neye göre yarışacağız? Ne yarışacağız?
Ya gösterdim sana.
He.
Heh.
Ya benim sırtımda şey can simidi olduğu için ben batamıyorum.
<laughs> Abla, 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 abla.
Hop, birinci tur. Şimdi 2'de.
Kaç tur yapacaksınız?
Hop. 3 tur.
Bu nasıl hızlı yüzüyor böyle ya?
İkinci tur.
<laughs> Safsın, safsın.
Gelin, gelin.
Ondan yüzemiyorsun.
Gelin çocuklar gelin, gelin. Şu kaydıraktan kaydırayım sizi gelin.
Yaşasın! Kaydırak serbest.
Çocuklar durun.
Koşun.
Ben şurada durayım.
Kaydırak serbest. Ekmek çıktı hadi dalın.
Kaydırak serbest, koşun.
Kafanıza göre dalın.
Durun, tuttum.
Oh be, cumburlop sonunda ya.
Çıkabilirsin, tuttum. Hop tuttum.
Ben de şuraya oturayım biraz.
Ya sabahtan beri kaydırak saatini
Milkshake'imi içeyim.
Ablacığım dur.
bekliyordum. Arkadaşlar kaydırak serbest, koşun.
Çocuklar ihtiyaç
Cumburlop.
Kaydırağa binin, zıplamaya binin.
molası.
Ne yapıyorsanız yapın. Bak burada şey var, trambolin var. Buraya atlayın, zıplayın.
YouTube mu?
Şey abla, abla.
Efendim.
Benim çişim geldi. Ondan sonra ben çişim gelince tutamadım, havuza işedim.
Bu yüzden havuzu değiştirmek lazım işte.
Evet. Ya ne yapayım, çok çişim gelmişti.
Çocuklar. Hemen şuradan mikrofon alayım.
Ne?
Çocuklar herkes havuzdan çıksın. İhtiyaç molalarını yapsınlar. Ben havuzu değiştireceğim.
Çık çık havuzdan çık. Çişli havuz oldu o. Çıkın, çiş olursunuz. Çıkın.
Şimdi şöyle havuzu yeniden şöyle kolonyayayım. He.
Dezenfektan dök, dezenfektan.
Çocuklar havuza ilaç döktüm. 30 dakika beklemeniz lazım girmek için.
Ay, şey diyor ki Demir diyor ki ben çiş oldum diyor. <laughs> Ay Allah'ım ya.
Sen şiş mi oldun?
Evet.
Patron sen de dezenfekte yap.
Allah'ım ya Rabbim ya. Yapıyorum, yapıyorum.
Patron. Patron sen duş al duş. <laughs>
Hop. Şöyle şuralara
Aha.
Küçük kız, küçük kız.
da.
Sen de yürü bakayım evine. Git çişini orada yap.
Eve mi?
Yürü.
Ama ya. Onun çişi mi gelmiş? Ben çişimi yaptım ya.
Ya seni var ya. YouTube'çu ne ya?
<laughs>
Aranızdan biri 1 milyon ve aranızdan biri 100.000 aboneyi geçti.
Aa, ben.
Ben mi?
Benim 150 bin oldu. Ben.
Ben hem 1 milyonu geçtim
Ne?
Bakayım.
hem de 100 bini geçtim.
Ödül mü vereceğim bana?
Evet, al bakalım. Ve sana da bundan.
Ay.
Sen de 1 milyon aboneye geçtin. Tebrik ediyorum Ece.
Verir misin?
Ama Ece bak benim de ödülüm var.
Wow!
100 bini geçtim diye.
Hı?
Wow.
Çocuklar Herkes teker teker evine gidiyor.
YouTube'lara bak.
Ya havuz saati bitti mi?
Şaka yaptım. Gelin buraya, hepinizi havuza
Ha,
Evet, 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 evet.
iteceğim. Al sana.
Niye bitti? Çünkü havuza işedin. Havuzu değiştirmemiz lazım.
son bir kez atlayalım o zaman ya. Oh,
Çişli havuza atladılar
Durun.
çişli çişli.
ya.
Ben şuradan yukarı çıkayım.
<laughs>
Evet, görün. İzleyin beni şimdi. Yaşar, Yaşar geliyor, geliyor. Mükemmel bir atlayış.
Aa,
Çocuklar, şimdi herkes evine gidiyor.
Ya of.
Biz patronla beraber bu havuzun hepsini boşaltacağız.
he,
Sonra yenisini dolduracağız.
Oh. Ya şimdi siz mi benden korkuyorsunuz, girmiyorsunuz havuza bak.
tamam. Ya
Benden korkuyorsunuz çünkü bak. Biraz da
şundan atlamak
Sen
ben izledim ya.
da serbest mi?
neye girdiğinin farkında mısın? Sen şu anda çişli havuza girdin.
Ne?
<laughs>
<laughs> Evet, ben ona çiş yapmıştım.
<laughs>
Ya bebek misin sen?
Yanlışlıkla kaçırdım ya, ne olmuş yani?
Hadi çocuklar, herkes evine, ben de evime gideceğim artık.
Bunu bir daha havuza almayın.
<laughs> Beni bir daha havuza almayın.
<chuckles>
Merkeze gideyim o zaman ben ya. Niye eve gidiyorum ya? Allah Allah.
Ben de merkeze gideyim kırmızı motorumla.
Ha.
Zaten annem de birazdan beni merak etmeye başlar. Hop.
Aa,
Geldim.
ben de geldim.
Tamamdır, dans vakti. Etmiyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like.
Bye bye.
Hoşçakalın.